Var bu konuda ve ertelenen, iptal olan planlar var mı? Ali Çınar, sendeyiz.
İyi yayınlar Zeliha. Evet, Amerikan aslında basını sabahtan beri Kraliçe 2. Elizabeth'in sağlığı ile ilgili ana gündem olarak geçiyorlardı haberleri ve beklenen maalesef üzücü haber geldi. Şu anda ana manşetlerde İngiltere'nin istikrar kraliçesi Elizabeth öldü. 7 yıldır Britanya'da ve dünya sahnesinde istikrarın sembolü hayatını kaybetti. En uzun hüküm süren kraliçe 2. Elizabeth öldü manşetlerini görüyoruz. Ve bilhassa istikrar kelimesinin çok kullanıldığını görüyorum şu anda Amerikan medyasında. Beyaz Saray Sözcüsü'nden biraz önce açıklama geldi. Kalplerimiz ve dualarımız kraliyet aile fertlerine ve Britanya halkınadır. Ve Başkan Biden'ın önüne geçmek istemiyorum. Başkan Biden bir açıklama yapacak mesajı geldi Beyaz Saray Sözcüsü'nden. Aynı zamanda biraz önce senin dediğin gibi Biden'ın aşılarla ilgili bir programı vardı, İptal etti ve biz de Başkan Biden'ın Kraliçe 2. Elizabeth'in hayatını kaybetmesinden dolayı yapacağı açıklamayı bekliyoruz. Kameralar karşısına geçerek bir açıklama yapması bekleniyor. En son Başkan Biden geçen yaz Kraliçe ile bir araya gelmişti ve özel ev sahipliğinde beraber olmuşlardı. G7 Liderler Zirvesi öncesinde Amerika Birleşik Devletleri için İngiltere çok önemli bir müttefik ve bu nedenle de kraliçenin hayatını kaybetmesi Amerika'nın şu anda bir numaralı manşeti ve Beyaz Saray'da yakından takip ediyor. Biz ilerleyen saatlerde de sadece Beyaz Saray'dan değil, eski başkanlardan, eski politikacılardan, her kesimden Kraliçe Elizabeth'in hayatını kaybetmesinden dolayı birçok taziye mesajını göreceğiz. Ve şu anda ana gündemde Elizabeth'in hayatını kaybetmesi, bundan sonra ne olacakları, Amerikan basınında da artık yeni kralın Charles olacağı ve bundan sonraki aşamaları da tek tek anlatılıyor. Bunu da ayrı olarak belirtebilirim Zeliha.
Pekala, bir haberimiz var aslında. O haber hazırsa Selçuk, hazır mı o haber?